Dünyada binlerce insan başarılı profesyoneller olmak istiyor. Oraya ulaşmak için ilk adım kişisel ve profesyonel alışkanlıklarınıza iyi ve uzun bir bakış atmak. Ancak kişisel iş ilişkilerinize ve dolayısıyla mesleki gelişim şansınızı engelleyebilecek bazı toksik alışkanlıklar vardır. Başarılı bir girişimci olmak için bu alışkanlıkların da rutininizden silinmesi gerektiğini söylemeye gerek yok. Bunu düşünüyorsanız size yardım etmek için buradayız. Bugünkü videoda istediğiniz profesyonel başarıya ulaşmanıza engel olabilecek bazı alışkanlıkları anlatacağız. Başarılı olmak ne demektir? Başarılı olmanın gerçek anlamını hiç düşündünüz mü? Çoğu insan başarılı olmanın çok sayıda insan kazanmakla aynı şey olduğuna inanır. Ancak yaptıkları işten memnun olmayan, iyi ücretli profesyonelleri görmek giderek daha yaygın hale geliyor. For millennials, profesyonel başarı daha kazançlı ile daha kişisel tatmin olan ile ilişkilidir. O kadar ki birçoğu daha az para kazanmak anlamına gelse bile büyük bir şirkette olmaktansa sosyal amaçlı bir şirkette çalışmayı tercih ediyorlar. Bu kitle özellikle çevrimiçi olarak girişimciliği teşvik eden alanlardan etkileniyorlar. Bu nedenle şu anda başarıyı kazançtan ayırmak giderek daha da önemli hale geliyor. Kariyerinizde doğru yolda olduğunuzu gösterebilecek birkaç gösterge var. Önceden belirlenmiş hedeflere ulaşın. Hedefler, daha yüksek hedeflere ulaşmak için üstesinden gelinmesi gereken bir dizi zorluktur. Diyelim ki amacınız bir araba satın almak, ölçülebilir hedefler belirlemek, arkadaşlarınızla ayda yalnızca bir kez dışarı çıkmak, maaşınızın belirli bir yüzdesinden tasarruf etmek ve bunun gibi benzeri birçok şey. Odağı kaybetmemenize yardımcı olur. Mesleki başarıların en iyi göstergelerinden biri de bu hedeflere ulaşılmasıdır. Net bir hedefiniz varsa onu gerçeğe dönüştürmek için çabaları ölçmemelisiniz. İşte terfi karşılığında kişisel inançlarınızdan ödün vermeden her zaman etik ilkelere göre hareket etmelisiniz. Sevdiğiniz şeyle çalışın. Daha önce de söylediğimiz gibi başarı her zaman parayla eş anlamlı değildir. Beğendiğiniz bir şey üzerinde çalışmak başarılı olmanın en iyi yoludur. Çünkü bu refahınızı ilk sıraya koyduğunuz anlamına gelir. Öte yandan sevmediğiniz şeylerle çalışmak sizi yıpratabilir. Çünkü kendinizi her gün yüksek düzeyde strese maruz bırakırsınız. Ancak kariyerinizle ilgili sorularınız varsa endişelenmeyin. Bu zaman zaman son derece doğaldır. Doğal olmayan şey her gün hafta sonu için gün sayarak yataktan kalkmak. Kendinize iş ve eğlenceyi nasıl birleştireceğinizi soruyorsanız mümkün olan en iyi çözüm kendi ticari girişiminize sahip olmak olabilir. Bunu yaparak kendinizi sevdiğiniz bir şeye adarsınız ve kendi saatlerinizi belirlemekte özgürsünüzdür. Bu da bizi bir sonraki konumuza götürüyor. Aileyle daha fazla zaman. Başarılı olup olmadığınızı belirlemenin bir başka harika yolu da profesyonellerin görevleriyle ailesi, arkadaşları ve sevdikleriyle zaman geçirmek arasında bir denge bulmasıdır. Çalışmak yalnızca mesleki başarı değil, aynı zamanda kişisel olan bir amaca yönelik bir araç olmalıdır. Seyahat etmek ve kişisel projeleriniz için daha fazla boş zaman yaratmanız gerekir.
Bir işe sahip olmanın yanı sıra bir hobiye, profesyonel yaşamınızla ilgisi olmayan kişisel bir mesleğe sahip olmak önemlidir. Farklı bir şehirde farklı kültürleri tanıyarak tatile çıkmayı mı hayal ediyorsunuz? Tüm bu projeler önemlidir ve onlar için gitmelisiniz. Bu zevkleri ve kişisel projelerinizi gerçekleştirmek için boş zamanınızın tadını çıkaramıyorsanız, işiniz nedeniyle kendi hayatınızı yaşamaktan vazgeçtiğiniz için henüz profesyonel başarıya ulaşmamışsınız demektir. Peki hangi toksik alışkanlıklar mesleki başarıyı engeller? İnsanların mesleki kariyerlerinde başarıya ulaşmasını engelleyen birçok kötü alışkanlık vardır. Çoğu zaman gönül rahatlığı, enerji eksikliği, tutku ve hatta bilgi başarısızlığa yol açabilir. Toksik alışkanlıklarınızı ve onlardan nasıl kurtulacağınızı bilmek profesyonel gelişim için çok önemlidir. Değişim içten dışa doğrudur ve değişmek için en iyi an şimdidir. Kariyerinizi mahveden alışkanlıklarınızı belirlemeyi öğrenin. bir. Ertelemeyin. Ertelemek bir görevi, bir taahhüdü ertelemek, bir projeyi veya bir hedefi ihmal etmektir. Mesleki yaşamınızda erteleme, gelişiminizi geciktirdiği için sahip olabileceğiniz en zehirli alışkanlıklardan biridir. Erteleyicilerin bir mutluluk yanılsaması vardır. Ancak daha sonra yollarına çıkan fırsatları kullanmadıkları için pişman olurlar. Ertelemenin üstesinden gelmek için iradeye sahip olmanız ve başarılı olmak için proaktif olmanız gerektiğine karar vermeniz gerekir. Proaktif derken yeni projeler ve fikirler önermek söz konusu olduğunda yardım etmeye istekli ve özerk bir kişiyi kastediyoruz. Ertelememek için ilk adım boş zamanlarınızda bile üretken faaliyetlerle kendinizi meşgul etmektir. Hiçbir şey yapmamak yerine yeni bir dil öğrenmeye başlayın. Kitap okuyun veya dünyayı, insanları nasıl gördüğünüzü açıklayabilecek gönüllü çalışmalar ve ders dışı etkinlikler yapın. iki. Üst üste yığılan görevler. Çok çalışmak, kaliteli çalışmakla aynı şey değildir. Görevler oluşturmak, yani çoklu görev, sizi fiziksel ve psikolojik olarak yıpratabilir ve mesleki gelişiminizi doğrudan etkileyebilmektedir. Çalışırken odaklanma ve nesnellik eksikliği, düşük üretkenlik ve ortalama sonuçların altında sonuçlanır. Birçok görevi otomatik bir şekilde yerine getirmekten daha da önemlisi, tek bir etkinliğe odaklanıp çalıştığınız şirkete veya yürüttüğünüz işletmeye anlamlı sonuçlar getirmek için bu faaliyetlerin kalitesi hakkında endişe duymaktır. üç. Görevleri devretme yetersizliği. Başarılı bir girişimci olmak için iş ortaklıklarına güvenmek şarttır. Birçok profesyonel bu işi yapmaya hazır olmayan kişilere görevleri devretme hatasına düşer. Böylece zaman ve para kaybederler ve karşılığında kötü yapılmış bir iş alırlar. Öte yandan birçok görevi üstlenen profesyonel teslimatı tehlikeye atabilir ve planladıklarını gerçekleştirmek için zamanları olmayabilir. dört. Mesleği özel hayatından ayırmamak. Gerçekten toksik olan bir diğer alışkanlık, kişisel hayatınızı profesyonel hayatınızdan ayırmamak ve bunun performansınızı ve iş arkadaşlarınızla olan ilişkinizi etkilemesine izin vermektir. Herkesin kötü günleri olur ama bu kişisel bir sorunun çalışma ortamınızı olumsuz etkilemesine izin vermeniz gerektiği anlamına gelmez.
Toksik ortamlardan nasıl kaçınılır? Tüm projelerinizi tamamlamak için rutininizden ve biraz önce bahsettiğimiz alışkanlıklardan kurtulmanız gerekir. İşte yararlı bulacağınız bazı ipuçları. bir. Daha odaklı olun. Başarılı bir girişimci olmanın ilk adımlarından biri hayatınıza daha fazla odaklanmaktır. Hedeflerinize odaklanmak, olumlu sonuçlara ulaşmak için esastır. Hiçbir çaba harcamadan erteleme tüm hayatınızı ele geçirebilir. Odaklanma bazı faaliyetlere diğerlerinden daha fazla öncelik verilmesi anlamına gelir. Bu nedenle size gerçekten ilham veren bir iş, pazar ve faaliyet seçin ve bu segmentte başarılı olmak için çalışmaya başlayın. Daha az çalışacak, daha çok keyif alacak ve daha çok üreteceksiniz. iki. Çalışmaya devam edin. Mesleki başarıya ulaşmak isteyen insanların hayatında bilgi arayışı her zaman mevcut olmaktadır. Dünya giderek daha karmaşık hale geliyor ve pazar hızla değişiyor. Özellikle çevrim içi. Bu değişikliğe ayak uydurmak, fırsatları kaçırmamak için önemlidir. Bu nedenle mümkün olduğunda becerilerinizi geliştirmeye devam etmek için çalışın ve kurslar alın. üç. Günlük görevleriniz için yapılacaklar listesi hazırlayın. Profesyonellerin yaptığı en yaygın hatalarından biri yalnızca uzun vadeli hedeflere çalışmaktır. Günlük görevleri yerine getirmek, becerilerinizi geliştirmek ve kendinizi motive etmek için çok önemlidir. Bu nedenle planladığınız bir şeyi yapmayı unutmadığınızdan emin olmak için günlük görevleriniz için yapılacaklar listesi oluşturun. dört. Kendinize biraz zaman ayırın. İş her şey değildir. Bunu eninde sonunda anlayacaksınız. Seyahat etmek, arkadaşlarınızla ve ailenizle eğlenmek, yeni bir dil öğrenmek, bir müzik aleti çalmak, herhangi bir aktiviteye, hayatınızın projelerini yerine getirmek için biraz zaman ayırmanız önemlidir. Bu denge, kendinizi motive etmenin bir yolu olmanın yanı sıra, işinizin zorluklarını üstlenmeye daha istekli olmanıza yardımcı olacaktır. beş. Zamanınızı düzenleyin. Zamanınızı gerçekleştirmeniz gereken görevlere göre dağıtan bir çalışma programına sahip olmaya değer. Bu nedenle profesyonel faaliyetleriniz üzerinde daha fazla kontrole sahip olacak, sonuçlarınızı takip edecek ve hedeflerinize ulaşmak için stratejiler geliştireceksiniz. Kapınızı çaldıklarında iyi fırsatları kaçırmamak için zamanınızı yönetmeyi öğrenin. altı. Dikkat dağıtıcı şeylerden kaçının. Daha önce de demiştik, odaklanmak profesyonel başarıya ulaşmanın anahtarıdır. İnternet, elektronik cihazlar, oyunlar, arkadaşlıklar ve diğerleri gibi bizi profesyonel olarak büyütmekten alıkoyan birçok dağıtıcı şey var. İş ve zevki birbirinden ayıran net bir çizginiz olmalı. Ne zaman çalışıyorsanız tüm dikkat dağıtıcı şeyleri bir kenara bırakmak ve eldeki görevleri yerine getirmeye odaklanmak iyi olacaktır. Buraya kadar izlediyseniz para kazanmak kadar önemli olanın işi, aileyi ve zevki nasıl yöneteceğinizi bilmek olduğunu fark etmişsinizdir.
Ayrıca toksik alışkanlıkların rutinlerimize girdiğini gördünüz. Ancak onlardan kurtulmak ve profesyonel başarı, hatta kişisel başarı elde etmek her zaman mümkündür. Bir girişimciyseniz kişisel ve profesyonel faaliyetleriniz arasında bir denge kurmanın, zirveye çıkmanın anahtarı olduğunu şimdiye kadar anlamış olmalısınız.